Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün yeni güzergahımızı çekeceğim Allah izin verirse. Kursiyerimizle birlikte bakalım. Ee, Gaziler Caddesi'ndeyiz şu anda. Başlangıç noktasındayız. Ee, güzergahımız değişti biliyorsunuz. Herkes merak ediyor. O yüzden bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Şimdi sol sinyalimizi yakıp evet sağa doğru dönüyoruz. Evet, döndük sağımıza. Kendi şeridimizde devam ediyoruz. Vitesimizi değiştirdik. Evet, burası Gaziler Caddesi. Adliyenin üst tarafı. Adliye Caddesi, onun ismini bilmiyorum ama. Evet, düz gidiyoruz kendi şeridimizde. Sağ sinyalimizi yaktık. Sağ şeride geçiyoruz. Işıklarda bekleyeceğiz. Öğrencimizin de bugün ikinci günü. Bakalım nasıl geçecek. Bekliyoruz ışıklarda. Evet arkadaşlar, yeşil ışık da yandı. Sağa dönüyoruz şimdi. İkinci şeritten devam ediyoruz arkadaşlar. Kolay olsun diye işimiz. Evet, soldan yani. Açık alarak sola döndük. Soldan devam ediyoruz. Her zaman bu şeridi kullanıyoruz. Tekrar sol sinyalimizi yakıp burada bir cep var. Oraya giriyoruz. Işıklara doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Mezarlık yönüne doğru. Evet, ışık da yandı şansımıza, çok iyi. Sola döneceğiz. Evet, soldan devam ediyoruz. Soldan devam edip kavşağa geçtikten sonra sağ sinyalimizi yakıp sağ şeride geçiyoruz. Evet, sağ şeritten devam ediyoruz. Kasis var burada. Yavaşlayıp kasisten geçiyoruz. Evet. Sağdan devam ediyoruz.
U dönüşü eklendi arkadaşlar, yeni biliyorsunuz. Şimdi U dönüşüne gireceğiz sağdan. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Evet, U dönüşümüzde buradan evet girdik. Diğerine geçelim Emirhan. Sağdakine, evet. Yaklaşıyoruz.
Hocam kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir manuel araba lazım.
Evet arkadaşlar, bir ara vermek zorunda kaldık. Devam ediyoruz şimdi. Devam et canım. Şurada bekleyelim sıramızı. Evet, geliyoruz D parka. Şey, U, U dönüşüne. Evet. Biraz daha yaklaşabilirsin. Hem diğer U dönüşünü seyredelim.
Rahat çıksın.
Yaklaşsan o bizim arkamızdan çıkar. Evet. Tamam. Evet, diğer ara- aracın da bu arada U dönüşünü izliyoruz. Neyse, kapatalım. Sorun olmasın sonrasında. Evet. U parka giriyoruz arkadaşlar. Düz devam ediyoruz. Sağ dubanın arasından girdik. Sola döndük. Döndük. Evet, solda durduk. Vitesimizi geri takıyoruz şimdi. Sağ manevra yapacağız. Evet. Sağ yaptık. Geri geri gidiyoruz. Evet. Durduk. Şimdi sol sinyalimizi yak, sola doğru çevirdik direksiyonumuzu. Evet, soldan çıkıyoruz. Evet, başarılı bir U dönüşü oldu. Tekrar buradan dönüp çıkacağız arkadaşlar. Çıkıyoruz. Evet. Bu arada U dönüşünü de amatör bir şekilde göstermiş olduk. Evet, devam ediyoruz. Şimdi e, çıkışa doğru gidiyoruz. Sol sinyalimizi yaktık. Solumuzu kontrol edip çıkacağız.
Evet, geri arkamıza baktık. Hem aynayı kontrol ettik hem omuz bakışı ile çıktık. Gidiyoruz. Düz devam ediyoruz. Sağdan gidiyoruz arkadaşlar tekrar. Anlamadım, söyle.
Vitesi diyorum.
Ha, üçe alabilirsin. Sıkıntı yok. Evet. Burada bir çatal yolumuz var arkadaşlar. Buradan sağa döneceğiz. Sağ sinyalimizi yaktık. Devam ediyoruz sağdan. Tekrar bir omuz bakışı atıp, evet, çok hızlı bir şekilde saniyelik çıkıyoruz. Sol sinyalimizi yaktık. Evet, devam ediyoruz. Sağdan sağdan devam ediyoruz. Arkadaşlar bizim yolumuz her zaman sola dönmeyeceksek sağ. Sol şeridi sollamak isteyenler kullanacak. Sağdan devam ediyoruz. Virajlar var. Virajlarda yavaşlıyoruz. Güvenli bir şekilde kontrol ederek. Evet. Gayet güzel kullanıyor öğrencim. İkinci günümüz bugün. Maşallah diyelim. Evet, devam ediyoruz. Sağdan. Ee, Beylik Dağı'nın etrafında gidiyoruz arkadaşlar. Beylik Dağı. Dereye doğru, Çakal Deresi diyorlar buraya. Dereye doğru aşağı ineceğiz. Kavşaktan ada var aşağıda. Adadan geri döneceğiz. Aynı soldaki yoldan geri döneceğiz. Devam ediyoruz sağdan. Evet, yayaları da ezmeden. Burada bir su deposu görüyoruz arkadaşlar. Onu referans gösteriyoruz öğrencilerimize. Su depomuzu gördüğümüzde müsaitse sol sinyalimizi yakıp sola geçiyoruz. Solumuzu kontrol edip evet, sol şeritten devam ediyoruz. Dereye doğru yaklaştık. Evet, burada bir adacık var. O adanın etrafından sol sinyalimizi yaktık arkadaşlar. Solumuzu kontrol edip Evet, biraz duraksadık. Trafik var. Devam et Emirhan. Evet, soldan. Beyaz şeridi takip ederek acele etmeden. Evet. Dönüyoruz. Burada tabelaları gördükten sonra sağ sinyalimizi yakalım arkadaşlar. Ee, karşıya geçeceğiz. Sağdan çıkacağız ilk çıkıştan. Evet, sağ dolu şu anda. Bekleyelim Emirhan. Evet. Geçebiliriz yavaş yavaş. Yanımızdaki araç bize yol açtı. Tabii yol vermeyecekler. Hiçbir zaman vermiyorlar burada. Dikkatli olmak lazım. Sağ şeridimizi, sağ sinyalimizi yaktık. Sağdan devam ediyoruz Emirhan. Sağımıza dikkat edelim. Doldu. Evet, sağa geçiyoruz. Kontrol ettik. Bu arada kolum da ağrıdı. Evet, sağdan sağdan devam ediyoruz. Basabilirsin Emirhan burada. Yani hani video çok uzun sürmesin, sıkılmasınlar diye. Normalde basmıyoruz tabii, değil mi? Kontrollü gidiyoruz. Şimdi bu aracı sollayacağız. Arkadaki araç geçtikten sonra. Nasıl solluyoruz arkadaşlar? Sol sinyalimizi yakıp sola geçiyoruz. Hızlanıyoruz. Solladığımız aracın yanından geçtikten sonra aracı aynalarımızdan kontrol edip arkamızda tamamını görmemiz lazım. Geride olduğunu görmemiz lazım. Evet, sağ sinyalimizi yakıp sağa geçiyoruz tekrar. Aynalardan kontrol edip arkada gördüğümüzden emin olmazsak hatalı sollayıp kazaya sebebiyet verebiliriz. Çok tehlikeli arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Ee, az ileride dur kalk alanımız olacak. Ee, burada test edileceğiz. Arabayı arkaya kaydırmadan, geri kaydırmadan, stop ettirmeden kalkış yapacağız. Sağ sinyalimizi yakalım Emirhan. Evet, sinyalimizi de yaktık. Şimdi Sağda duracağız. Orada bir cep var. Evet. Cepte duruyoruz. Arkasında durabilirsin. Evet. Debriyaj, fren. Evet, durduk. Vitesimizi bire alıp sol sinyalimizi yakıp arkamızı kontrol edip güvenli bir şekilde aracımızı kaydırmadan, stop ettirmeden çıktık. Evet, çok güzel Emirhan. Soldan devam ediyoruz arkadaşlar. Sol sinyalimizi yaktık. O çatal yolu hani gelirken bahsetmiştik. Oraya geri dönüyoruz. İki okun arasından soldan, evet, okların arasından döndük. Geldiğimiz yolları geri dönüyoruz. Evet, buradan da sağa döneceğiz arkadaşlar. Sağ sinyalimizi yakıp sağımızı kontrol edip sağ yoldan devam ediyoruz. Ne demiştik? Her zaman sola dönmeyeceksek sağ yolu kullanacağız. Devam ediyoruz. Evet, U dönüşü alanımızı gördük şu anda. Onun yanından geri döndük, gidiyoruz. Şimdi paralel parka gideceğiz arkadaşlar. Paralel parka doğru. Evet. Sol sinyalimizi yakıp burada bir kasis var. Kasisi geçtikten sonra evet, sol sinyalimizi yaktık. Aracı bekliyoruz arkada. O geçtikten sonra evet, sola geçiyoruz. Sol şeritten devam ediyoruz. Yukarı çıkacağız mezarlık yönüne. Paralel parka çıkacağız arkadaşlar. Dönüşte giriyoruz parka. Şu anda. Evet, so- sol sinyalimizi yaktık. Tekrar sola geçtik. Şimdi dönüşe geliyoruz. Kasis var yine. Evet, geniş alarak sağ şeritten evet döndük arkadaşlar. Sağ şeritten devam ediyoruz. Evet, mezarlık yolu. Paralel park burada. Beylik Dağı şehir ormanının karşısında mezarlık. İkisinin arasından yukarı doğru çıkıyoruz. Paralel parka geldik arkadaşlar. Evet, müsait bir yerde park istediği, yapmak istediğimiz bir yerde duruyoruz. Kendi tercihimiz olacak sınavda. Evet, geldik. Ee, park yapmak istediğimiz Dubai'yi geçmemiz gerekiyor Emirhan.
Şu arka tarafa yapıştırıyorum.
Evet, duba arkada kalması gerekiyor. Bire tak. Evet. Dubamızı geçtik. Burada araba olduğunu farz ediyoruz arkadaşlar. Arabanın yanına park ettik gibi düşünelim. Evet. Geri vitese taktık. Kelebek camda göreceğiz dubamızı. Kelebek camda gördükten sonra parkımızı yapacağız. Ara verelim arkadaşlar. Kele, e, parkı tekrar anlatırım ben size başka bir şeyde gün. Durduruyorum, ara veriyorum.
Araç var.
Evet arkadaşlar, parkımızı tamamladık. Vakit almasın diye paylaşmadım onu sizinle. Evet, çıkıyoruz. Sol sinyalimizi yakıp paralel parkımızdan çıkıyoruz. Dubai'ye vurmadan. Evet, çıktık. Burada duruyoruz arkadaşlar. Hemen önünde duruyoruz. Evet, komisyonu alıp tekrar sol sinyali yakıp çıkıyoruz. Evet, solumuzu kontrol edip, burası da çok tehlikeli arkadaşlar. Solumuzu güzel kontrol etmemiz lazım. Evet, solumuzu kontrol ettik. Çıktık. Evet. Şimdi güzergaha devam ediyoruz. Güzergah değişti demiştik arkadaşlar. Şimdi e, çok merak eden arkadaşlarıma buradan selam gönderiyorum. Sağa dönüyoruz Emirhan.
Sağ.
Evet. Buradan eskiden düz gidiyorduk. Soldan dönüyorduk. Şimdi sağa dönüyoruz. Evet, mezarlığın etrafından dolaşacağız. Halk eğitim var. Halk eğitimin caddesinden. Evet, sağdan sağdan gidiyoruz arkadaşlar. Evet, değişen güzergah burası işte. Merak eden öğrencilerime buradan kursiyerlerime selamlar. Sağdan devam ediyoruz. Birkaç tane ışık var tabii. Biraz e, bu ışıklar can sıkacak ama hani biraz vakit konusunda. Evet, devam ediyoruz. Sağdan. Solumuzu kontrol edip sağdan döneceğiz arkadaşlar. Sağ sinyalimizi yakıp evet kontrol ediyoruz. Gelen giden yok. Dönüyoruz sağdan. Evet, sağdan dönüp sağdan sağdan tekrar Gebze Mezarlığı'nın etrafından dolaşıyoruz arkadaşlar şu anda. Evet, ışığımız da yeşil yanıyor. Bize bugün bütün kapılar açık. Sağdan gidiyoruz Emirhan. Evet, tekrar sağdan devam ediyoruz. Sağa dönüyoruz sinyalimizi yakıp. Evet, ışıklarımız hep yeşil. Bütün kapılar bize açık maşallah. Döndük, geri geliyoruz. Evet, mezarlığın etrafından döndük.
Evet, dün başladık arkadaşlar biz. Bugün ikinci günümüz bu yolu kullanmaya. Sola geçelim Emirhan. Evet, sola geçtik. Çünkü artık ileriden sola döneceğiz. Sol sinyalimizi yaktık, geçtik. Işıklarda bekliyoruz. Evet, bir tanesine yakalandık. Evet, ışığımız da yandı arkadaşlar. Devam ediyoruz soldan soldan. Evet, soldan devam ediyoruz. Sol sinyalimizi yakıp tekrar solda cep var. Işıklara giden yol. Buradan geçebilecek miyiz? Evet, geçeceğiz Emirhan. Evet, ışıklarda yine bekliyoruz arkadaşlar. Sola döneceğiz. Kapalı pazarın önünden geçtik. Mevlana Pazarı'nın. Ee, Gaziler Caddesi'ne yukarı L Park'ın olduğu kısma geri dönüyoruz. Evet arkadaşlar, ışığımız yandı. Devam ediyoruz. Sola dönüyoruz. Sol sinyalimizi yakmıştık zaten. Dönüyoruz sola. Gaziler Caddesi. Evet, yukarı doğru çıkıyoruz. L Park da buradan alınacakmış arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Ee, soldan çık Emirhancığım sen. Sol sinyalini yak solla. Evet, diğer parka gidelim. Evet, L Park'ın yanındayız. Ee, şu yukarıdakine gidelim. Üçüncü parka gidelim Emirhan. Evet, sağ sinyalimizi yaktık. Parka giriyoruz. Parkımızı bitirdikten sonra zaten e, buralarda başarılı olduysa sınavımız ya biraz bu kamyonun önünde ya da biraz daha ileride sonlandırılıyor sınav. Bu kadar yeterli herhalde ya. Değil mi Emirhan?
Yeterli.
Tamam, bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Selamlar.